Yapıyorum. Salaş bir hırka olacak. Ön kısmı biraz daha uzun bir şekilde keseceğim ve aşağı doğru dalgalanacak. Bunun için eğer elinizde varsa bas kalıp kullanabilirsiniz. Arzu ettiğiniz farklı kalıplarınızı da kullanabilirsiniz. Fakat elinde kalıp olmayan arkadaşlar için ben yine hazır kıyafetten uygulayacağım. Her zaman kumaşı iki kat olarak seriyorum ve kumaş kat kısmına tişört veya kullanacağım kıyafetin kat kısmını denk getiriyordum. Bu sefer tam tersini yapıyorum. Kat kısmını kumaşın orta kısmına yapıyorum ve öncelikle ön bedeni kesiyorum. Bunun için yine kol kısmını da kumaşın ikiye katladığım kısmına yerleştirdim. Koltuk altından 6-7 santim kadar aşağıya ineceğim. Ön kısmından da omuz başlangıç kısmından dediğim gibi önünde dalgalanıp aşağı doğru sarkmasını istediğim kısmını oluşturmak için 30 veya arzuya göre 40 santim gibi bir işaret alacağım buradan ve çizeceğim. Başlayalım çizmeye. Tamamen omuz başlangıç kısmından 40 santim. Ben biraz daha fazla aşağı doğru uzamasını istiyorum. Evet, 40 santim olarak işaret alıyorum. Omuz başlangıç noktasından ön bedenin ön kısmına doğru 40 santim kadar işaret aldım ve çizdim. Ön çizgiyi de alttan gelen çizgiyle birleştirdikten sonra omuzdan çıkan o 40 santimlik çizgimizin ucunu ön uç kısmıyla birleştiriyorum. Görünüyor mu tam olarak bilmiyorum ama bu çizgiyle diğer çizgiyi birleştirdikten sonra alttaki çizginin 7 santim düz bir şekilde yine 7 santim aşağı doğru uzatıyorum. Evet, bu uzattığım çizgiyi de yan kısmıyla birleştiriyorum.
Omuz başlangıç kısmını uzatıyorum ve omuz çizgisini de işaretliyorum. Kol altından dediğim gibi 7 santim kadar aşağıya işaret alıyorum. Oval bir şekilde çizerek alt uç çizgiyle birleştiriyorum. Şimdi üzerindeki kazağı alıyorum ve işaretlerden kesiyorum. Arka bedeni kesmek için yine kazağı, kullandığım kazağı ikiye katladım. Kumaş kat kısmını kumaşın arka kısmına, yani kat kısmına denk gelecek şekilde serdim. Daha sonra yine omuz tepesinden başlangıç kısmından hırkanın boyunu ayarlıyorum. 75 santim olarak girmiştik. Aynı şekilde işaret alıyorum ve çiziyorum. Kol altından da yine 7 santim işaret alıyorum. Omuz kısmını çiziyorum. Bunda da biraz dışına çıkmıştık. Yaka oyuntusunu çiziyorum. Evet, aldığım işareti hafif kavis vererek aşağı doğru çiziyorum ve alt çizgiyle birleştiriyorum. Üzerine koyduğum kazağı kaldırıyorum. Aldığım işaretlerden kesiyorum.
Kolu için iki tane kumaş kesip hazırladım. Kolun önce bu kısmının uzunluğunu ölçtüm. Bunun iki katını kestiğim kumaşın eni olarak hesaplayıp boyunu da kişinin kol boy uzunluğuna göre kesip hazırladığım iki tane kolum var. Bunları kenara alıyorum. Altta, ön bedende onun üstünde yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve ilk olarak omuz dikişlerini dikerek başlıyorum. Aynı işlemi diğer omuza da yapıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Birleştirdim. Şimdi açıyorum. Kol için hazırladığım parçayı yine yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip dikiyorum. Kolu diktikten sonra yan dikişi kapatıyorum. Yine dikişlerin üst üste gelmesine dikkat ediyorum. Bu şekilde düzeltiyorum. Yan kısımlarını birleştirdim. Ön kısmı aşağı doğru uzun, yaka kısmı dönen bu şekilde bir hırka elde ettik. Şimdi etrafını temizlemek için 2 santim olarak katlayacağım. Eğer reçme makineniz varsa reçme de uygulayabilirsiniz. Ben reçme makinesinde toparlamak yerine tüm kenarını 2 santim katlayarak 11 numaralı nakış modelini yaparak bütün etrafını tamamlamayı planlıyorum.
2020.
Hırkanın bütün etrafını 2 santim katlayarak bu şekilde diktim ve tamamladım. Kol uçlarını 4 santim olarak katladım. Yine aynı şekilde aynı desenli kol uçlarını da diktim. Son olarak düğme için ilik yeri işareti alıyorum. Bunun için de düğmenin boyunu çizdim. Daha sonra onu düz bir çizgiyle birleştiriyorum. Makinem bu kadar uzun ilik açamayacağı için çizdiğim bu orta çizginin iki kenarından birbirine paralel olacak şekilde ince ayarda ve sık ayarda zikzak dikişi yapıyorum. Daha sonra başlangıç ve bitiş noktalarını da daha geniş adım ayarında zikzak dikişi yaparak birleştiriyorum. Uygulayacağım düğmenin boyutunda ilik açtım. Şimdi uç kısmına toplu iğne takıyorum. Sökücü, ilik açıcı yardımıyla iliğimi açıyorum.
İlk açmadan önce alt kısmına tela ütülemiştim. Daha sonra telanın etrafındaki fazlalığı keserek temizliyorum. İliğin tam karşı kısmına düğmesini de diktim. Arzu edilirse iliklenerek de kullanılabilir, açık da kullanılabilir. Ben yine belini daraltarak göstereceğim. Evet, alt kısmında, ön kısmında bir üçgen görüntü elde ettik. Kollarını yine bu şekilde düzelteyim. Evet, son olarak düğmeyi de dikerek tamamladık.